Osmanlı İmparatorluğu'nun büyüklüğü kadar bu büyük yapının arkasındaki kişilikler de tarihe damga vurmuştur. Bu kişilerden biri sadece güzelliğiyle değil, zekası ve etkisiyle de Osmanlı tarihini şekillendiren Hürrem Sultan'dır. Renkli hayatıyla efsaneleşmiş, entrikaları, zekası, cesareti ve ihtiraslarıyla ün salmış bir hanım sultandır. Siyasette ve devlet işlerinde aktif rol oynayarak Osmanlı İmparatorluğu'nda 102 yıl süren Kadınlar Saltanatı denilen devri başlatmıştır. Bunun yanında Osmanlı tarihinin en güçlü ve en etkili kadın sultanlarından birisi olarak kabul edilmektedir. Gelin Hürrem Sultan'ın hayatına yakından bakalım. 1502-1506 yılları arasında günümüzde Ukrayna sınırları içerisinde bulunan Lehistan Krallığı'nın Rohatin ya da o dönemlerde kullanılan ismiyle Rutanya kentinde doğmuştur. Aslen Rus olup asıl adı Anastasia Alexandra Lisowska'dır. Ortodoks bir kilise papazının kızıdır. 15 yaşlarında Kırım Tatar akıncıları tarafından kaçırılarak önce Kırım Hanı'nın himayesine girmiş, daha sonra da Han tarafından Sultan Süleyman'ın haremine hediye olarak gönderilmiştir. Saraya girdiği dönemde Sultan Süleyman'ın Mahidevran Sultan'dan Mustafa isimli bir oğlu bulunmaktaydı. Dolayısıyla Süleyman'ın kalbini kazanmak oldukça zor olmuş, harem rekabeti içerisinde öncelikle güzelliğiyle daha sonra da zekasıyla Süleyman'ın dikkatini çekmiş, 1521 yılında Şehzade Mehmet'in dünyaya gelmesiyle sarayda Süleyman'ın annesi Hafsa Sultan ve ilk şehzadenin annesi Mahidevran Sultan'dan sonra sarayın en güçlü 3. kadını haline gelmiştir. Zamanla Mahidevran Sultan ile aralarında geçen haremin iktidar rekabeti bir gün kavgaya dönüşmüş, Hürrem Sultan bu kavgayı entrikalarla kendi lehine çevirerek Mahidevran Sultan'ın gözden düşmesini sağlamış, Manisa valisi olarak atanan oğlu Şehzade Mustafa'nın yanına gönderilmiştir. Bu sayede Hürrem Sultan haremdeki iktidarını sağlamlaştırmıştır. Osmanlı hükümdarları arasında az rastlanır bir şekilde Sultan Süleyman ile nikah kıymış, sultanın resmi eşi haline gelmiştir. Haziran 1534 yılında gerçekleştirilen düğün, Osmanlı geleneklerine aykırı düşen çok önemli ve devrimci bir hareket olarak değerlendirilmektedir.
Sultan Süleyman ile evlenmesiyle haremdeki gücünü iyice pekiştiren Hürrem Sultan, devlet işleriyle daha yakından ilgilenmeye başlamıştır. O dönemde Topkapı Sarayı, padişahların devleti idare ettiği ve sadece padişahın yaşadığı bir saraydı. Padişahın ailesinin ikamet ettiği saray, bugünkü İstanbul Üniversitesi kampüs sınırları içerisinde olan Eski Saray tamamen bağımsız bir yapıydı. Hürrem Sultan, Eski Saray'da çıkan bir yangını gerekçe göstererek haremin Topkapı Sarayı'na taşınmasını sağlamış, divan toplantıları ve resmi görüşmeleri takip ederek devlet işlerini takip etmesi kolaylaşmıştır. Devlet işlerini daha yakından takip etmeye başladığı sıralarda Sultan Süleyman'ın kız kardeşiyle de evli olan ve şehzadelik döneminden beri sultanın yakın arkadaşı ve danışmanı olan Sadrazam Pargalı İbrahim Paşa'nın sultanın ilk oğlu Şehzade Mustafa'yı gelecek hükümdar olarak destekleyenlerin başında gelmekteydi. Devlet yönetiminde kendini üstün görmesi ve yükseldikçe yaptığı hatalar sonucunda Hürrem Sultan'ın Sultan Süleyman'ı etkileyerek 14 Mart 1536 gecesi uyurken boğulmasını sağlayarak kendisi için önemli bir engelin ortadan kaldırılmasını sağlamıştır. Hürrem Sultan, Sadrazam İbrahim Paşa'nın boğdurulmasından sonra şehzadelerin devlet yönetimi hakkındaki deneyim kazanmaları amacıyla sancak beyliklerinin atamalarında etkili olmaya başlamıştır. Önemli beyliklere kendi oğullarının atanmasını sağlayarak oğullarının gelecek iktidarlarını güvence altına almaya çalışmıştır. Sadrazam İbrahim Paşa'nın öldürülmesinden sonra bu önemli mevkiye kızı Mihrimah Sultan'ı evlendirerek Rüstem Paşa'nın gelmesini sağlayarak Divan-ı Hümayun'u içerisinde direkt etkili olmuştur. Bu sayede birçok kendi destekçisi olan veziri önemli görevlere getirerek konumunu güçlendirmiştir. Bu olaya şahit olan Hürrem Sultan'ın dördüncü oğlu Şehzade Cihangir, olaydan etkilenerek hastalanmasına ve daha sonra da ölmesine sebep olmuştur. Şehzade Mustafa'nın ölümüyle Osmanlı tahtına aday olarak Hürrem Sultan'ın iki oğlu Şehzade Selim ve Şehzade Bayezid kalmıştır. Oğullarını Osmanlı tahtına varis yapmayı başaran Hürrem Sultan, tamamen devlet ve harem yönetimine yönlenmiştir. Osmanlı tarihinde yeni tahta çıkan Lehistan Kralı II. Zygmunt'a tebrik mektubu göndererek bir kral ile doğrudan resmi görüşme gerçekleştiren ilk ve tek Haseki Sultan'dır. Kendi adına mühür bastırmış, birçok ülke ve krallık elçisiyle resmi görüşmeler yapmış, devlet işleri ile ilgili fikirlerini Sultan Süleyman'a iletmiş, Sultan Süleyman sefere gittiğinde devleti gayri resmi olarak yönetmiştir. 15 Nisan 1558 tarihinde çocuklarının tahta geçtiğini göremeden ölmüştür. Büyük bir cenaze töreni düzenlenerek Süleymaniye Camii avlusuna gömülmüştür. Hürrem Sultan sadece siyasi alanda değil, hayır işlerinde de aktif bir figürdü. İstanbul'da yaptırdığı Hürrem Sultan Külliyesi, Mimar Sinan'ın eşsiz eserlerinden biri olarak sayılmaktadır.
Külliye, cami, medrese, hamam ve aşevi gibi bölümlerden oluşur ve Osmanlı halkının ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde tasarlanmıştır. Hürrem Sultan tarafından yaptırılan hastane, günümüzde Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi adıyla hizmet vermekte, Türkiye'nin kesintisiz en uzun süre hizmet veren hastanesi olma özelliğini taşır. Ayasofya ve Sultanahmet Camii arasında yer alan Mimar Sinan'a yaptırılan Haseki Hamamı günümüzde faaliyetlerine devam etmektedir. Ayrıca Kudüs, Mekke ve Medine gibi kutsal şehirlerde de hayır eserleri inşa ettirmiş, onun bu eserleri hem kendi ismini yaşatmış hem de halk arasında saygınlık kazanmasına katkı sağlamıştır. Hürrem Sultan tarihte ilkleri gerçekleştirmesi sebebiyle yaşadığı dönemden günümüze kadar ilgi çekmeye devam etmiş, resim, müzik, bale, sinema alanında birçok çalışmaya konu olmuştur. Avusturyalı besteci Joseph Haydn'ın 63. Senfonisi, Hürrem Sultan'ın Avrupa'da anıldığı isim olan Roxalane ismiyle anılmaktadır. 2011-2014 yılları arasında yayınlanan, dünyada birçok ülkede izlenen Muhteşem Yüzyıl dizisi, onun hikayesini daha geniş kitlelere ulaştırmış ve onu modern bir ikon haline getirmiştir. Hürrem Sultan yalnızca bir sultanın eşi değil, Osmanlı tarihinin en önemli kadın figürlerinden biridir. Zekası, azmi ve diplomatik yetenekleriyle tarihin akışını değiştiren bu güçlü kadının hikayesi bugün hala ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Onun mirası Osmanlı İmparatorluğu'nun sosyal, kültürel ve politik yapısında derin izler bırakmıştır.